Sevgili oğlaklar, yükselen burcu, ay burcu oğlak olanlar nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Hadi gelin bu haftanın enerjilerinde neler var, önemli konular neler olacak sizin için onlara bir bakalım. Hazırsak başlayalım. Hmm, aşıklar kartı, kalpten gelen bir seçim, bir karar aşaması. Kılıç dörtlüsü biraz inziva enerjisi, belki de uzun zamandır düşündüğünüz bir süreç olabilir. Şunu da söylemek istiyorum, bir hastalık dönemi de olabilir. Fakat burada bir memnuniyetsizlik enerjisi görüyorum. Bulunduğunuz durumdan, konumdan memnun olamamak. Belki de bu seçimi uzun zamandır yapamıyorsunuz. Bununla ilgili bir memnuniyetsizlik durumu olabilir duygusal olarak ve özlem kartımız geldi. Geçmişe duyulan özlem olabilir. Çocuklarla ilgili mevzular ön konuda olacak ve tılsım beşlisi. Kendinizi yetersiz, değersiz hissettiğiniz, belki de yoksun hissettiğiniz bir süreçten de bahsediyoruz sevgili oğlaklar. Deste altında bir değnek kraliçemiz geldi. Koç aslan yayı enerjisi olan bir kişi olabilir. Ya da liderlik enerjisi yapan birisiyle ilgili bazı mevzularınız da olabilir sevgili oğlak burçları. Şöyle bir bakalım. Şimdi iş olarak baktığım zaman bulunduğunuz iş ortamından memnun olmayabilirsiniz. Bu konuyla da ilgili uzun zamandır düşünüyorum ya da emekliliğe ayrılmak istiyorum. Emeklilik konuları da olabilir sizinle ilgili. Emekliliğe ayrılmak istiyorum, inzivaya çekilmek istiyorum, artık yeter çok yoruldum dediğiniz noktalarda belki de çocuklarım için bu işte devam etmek zorundayım, yoksa onlara yetemeyeceğim, maddi manevi bir yoksunluk içerisine gireceğim dediğiniz bir süreç olabilir. Eğer ki iş konularında maddi olarak bir e, çalkantılı bir dönemden, yani iflasın eşiğine gelmek, belki bir iflas olabilir, maddi kayıplar yaşıyor olabilirsiniz. Bundan da çok memnun olmadığınız fakat e, fırsatları da göremediğiniz bir süreçten bahsediyoruz biz burada. Uzun zamandır bu konuda inzivaya çekilmiş, düşünen bir enerjide olabilirsiniz. Daha önce yaşadığınız sorunlar, işlerle ilgili sıkıntılar sizi bir ikileme itmiş olabilir. Hani mesela vardır ya, bir iş yerini kapatmayla kapatmama arasındaki bir süreç. Maddi olarak çok fazla yoksunluk yaşıyorum. Yeterli şekilde burada doyum alamıyorum ama yine de çocuklarım için direniyorum. Çocuklarımın mevzusu var, işte okulla ilgili sorunları var vesairesi var. Bu yüzden de burayı kapatamıyorum ama gidişattan da çok memnun değilim dediğiniz, maddi ve iş konularında kendinizi yetersiz hissettiğiniz bir süreçten bahsediyoruz biz burada. Ee, Yine burada bir değneklerin sultanı, aynı değnek kraliçesi gibi geldi ve asılan adam uzun zamandır beklediğiniz bir süreç olabilir. Acı merhamet içerdiği için bir hazinedir diyor. İş konuları, iş mevzuları bu hafta sizi biraz yoracak gibi görünüyor sevgili Oğlak burçları. Fakat şurada şu uyarıyı da yapmak istiyorum sevgili oğlaklar. Burada fırsatları da göremiyorsunuz, onu da söyleyeyim. Sanki o inziva dönemine çekilmişsiniz, her şeyden elinizi ayağınızı çekmişsiniz. Önünüze gelen fırsatları ya da yaşayabileceğiniz, bakabileceğiniz her şeyden böyle yorgunluk ve bir bıkkınlık enerjisi çok fazla var oğlaklarda. Niye böyle bir enerjiye sahipsiniz sevgili oğlaklar? Bu hafta çok mu yoruldunuz ya da bu hafta çok mu yorulacaksınız? Bu konular sizi çok mu üzüyor bu konuyla ilgili? Hadi gelin diğerlerine de bir bakacağız. Karşılıklı bağımlılık ve deste altı düşünmek kartı. Peki Rumi'nin altında ne var? Dinarların sultanı. Olumlama kartınızı da çekmek istiyorum. Bu haftanın enerjisinde sizin için önemli olacak. Olumlamayı da çekelim. En son okuyacağız bunu. Peki evliliği ya da bir ilişkisi olanlar. Burası şu şekilde. Evlilikte her iki taraflı bir memnuniyetsizlik ama işte çocukları olanlar için diyorum. Çocuklar için e, bu süreci sürdürmek zorundayım dediğiniz, yoksa maddi manevi bir güce sahip değilim. Hani yeterli bir maddiyatım yok ya da işte çocuklarımdan ayrı kalmak, onlardan yoksun kalmak istemiyorum dediğiniz noktalarda. Geçmişte ayrılık yaşadıysanız o e, bu süreçlerin içerisinden geçmiş ve şu an maddi manevi sıkıntı içerisinde yaşıyorum. Ailemin evine de geldim. Bu konuda da çok mutlu değilim. Yani daha doğrusu ayrıldığım yerden şu anki gelmiş olduğum yerde de kendimi çok mutlu hissetmiyorum. Nasıl bir yöne gideceğimi bilmiyorum. Karar vermek istiyorum, karar veremiyorum. Uzun uzundur düşünüyorum. Biraz hastalıklar, belki bir tatile ihtiyacınız olabilir ya da bu döngü içerisinden çıkmakla ilgili e, uzun süreli düşünme, artık neyi ne için yaşadığınızı anlama gibi bir süreç var burada ama e, duygusal olarak çok mutlu hissetmiyorsunuz kendinizi. Maddi de yok, yani manevi belki destek alıyorsunuz ama bunları da görmek istemiyorsunuz. Fakat maddi olarak da destek almaya kapalı bir insansınız. Tılsım Beşlisi bize maddi imkanların aslında önünüzde olduğunu ama sizin bunu göremediğiniz, fark edemediğiniz, o kadar çok önünüze bakıyorsunuz ki belki de yanı başınızda yardım edecek insanlar var. Siz buralara başvurmuyor da olabilirsiniz. Hem iş konusunda olsun hem ilişki konularında bunu da görüyorum sevgili oğlaklar. Peki Şimdi bakın burada baki mutluluğun için sevin, kimyasal çekim, ay suda değil gökyüzü, yanılsamaların içerisindesiniz. Hani bu dinlenme sürecinde bile ne tarafa bakacağınızı bilmiyor olabilirsiniz. Azize kartı bize biraz sırlardan bahseder ama Azize kartı işte dediğim gibi sırlardan bahsettiği gibi birazcık da sezgilerinizi kullanmanız gerektiğini de görüyorum ben. Ekstra işte o gizemler anlatılmaz, yalnız bilenler bilir dediğimiz noktada işte burada bir duygusal olarak belki de fark edemediğiniz, sezgilerinize kulak vermediğiniz bir döngüden değil, hep bir yanılsama enerjisi var. Fırsatlar önünüzde fakat siz kendinizce e, böyle bir kenara çekilmiş, uzun süredir de böyle bir askıya aldığınız durumlar, belki de bakış açınızı değiştirmeniz gereken bir durumdan çıkamıyormuşsunuz gibi sevgili oğlaklar. Çünkü şunu söyleyeceğim, oğlaklar net bir bakış açısına sahiptir. Maddi yat onlar için yanlış anlaşılmasın bu konuda çok önemlidir. Gayretlidirler, çalışırlar, duygularını çok belli eden insanlar değildir. Biraz mesafeli kalabilen, mantık yönü çok ağır basan insanlardan bir tanesidir oğlak burçları. Ekstra onu da söylemek istiyorum. Lakin siz fırsatları görmek istemiyorsunuz. Belki de kafanızda kurduğunuz şeyler asıl olmayan şeyler olabilir. Ya da bilmediğiniz şeyler var burada. Ee, sezgilerinize güvenmeniz, mantığınızla da hem mantığı hem de yani sezgileri ön planda tutmanız gereken bir süreçten. İkilemleriniz çok fazla. Hangi yöne gideceğinizi bilmiyorsunuz. Ve bu süreci sadece askıya almış durumdasınız. Bakın burada da yine değnekleri kraliçesi geldi. Bu konu birisiyle olabilir. Bir ilişkiniz vardır. İlişkinizin içerisindeki kişi kadın olsun erkek olsun ateş enerjisine sahip. Hani biraz dışa dönük, enerjik, liderlik yapabilen bir insan olabilir. Bununla ilgili net kararlar alamamaktan da bahsediyoruz biz burada. Bakın buradaki kimyasal çekim, değerli hissetmek, gizli aşk, geri çekilmek ve karşılıklı bağımlılıklardan bahsediyor burası. Biraz karşılıklı bağımlılıkların olduğu bir enerji içerisinde olabilirsiniz. Özlem enerjisi ayrıca ayrı olanlar için de özlem enerjisi var burada. Ve bu konuyla ilgili geri çekilmiş, biraz düşünen bir enerjide olduğunuzu da görüyorum. Kimyasal <laughs> gizli aşk. Hani burada bir de ekstra gizlice birilerini seven, birilerinden hoşlanan, o kişiye değer veren fakat kendisini bu ilişkiye layık görmeyen ya da değerli hissetmeyen insanların enerjileri de var. Ama burada bir bağımlılık enerjisi de görüyorum. Eğer ayrıysanız karşılıklı bir bağımlılık geliştirmiş de olabilirsiniz. Şu sıra bana onu da gösteriyor. Hani uzun zamandır bir e, yetersizlik hissi, durumlara farklı açından bakamamak, askıya almak ve karşılıklı bir bağımlılık, ilişkide bağımlılıklarınızın çok olduğu da olabilir. E, ya da bu duyguları söylemiyor da olabilirsiniz sevgili oğlaklar. Ekstra başka neler söyleyebilirim? Ya, karışık bir enerjiniz var, onu söyleyebilirim sevgili oğlaklar. Kimlerle uyumlanıyorum bilmiyorum. Yazarsanız çok mutlu olurum. Ee, Ya, inanılmaz derecede bir e, hikaye var. Yani inanılmaz derecede çok fazla e, bir şey var. Burada enerjiler var, olaylar var. Ayrı ayrı, her birini ayrı ayrı değerlendirmek istiyorum ama tabii ki zamanımız yetmeyecek. Saat yani dokuz dakika, onuncu dakikaya girmiş bulunmaktayım. Çok uzun da tutmak istemiyorum ama kendi hikayenize göre alın. Bireysel olmadığı için. Şunu söyleyebilirim. O karar verme aşamasında artık net bir karar vermek istediğiniz bir süreçte var. Ama siz hala düşünmekle zaman kaybediyor olabilirsiniz. Geri çekilmek sizin için daha iyi olabilir. Biraz rüyalarınız etkili olabilir bu konuda. Bazen rüyalarınızda görüyor olabilirsiniz. Aşırı düşünmek ama bir şeyleri ifade edememek de çok fazla var burada. Suskun kalmak, geri çekilmek, kendinizi karşıdaki kişiye kim olursa olsun, ister platonik olun, ister ilişki içerisinde olun, ister evliliğiniz olsun, ister ayrı olduğunuz bir insan olsun, hiç fark etmez. Burada kendinizi geri çekmek, fakat özlem enerjisi, özlemek, onunla beraber güzel vakitler geçirmek ve o mutluluğu tekrardan yaşamaya dair ya da o duyguları tekrar yaşamakla ilgili bir süreciniz görünüyor. Sevgili oğlaklar, bu konular çok önemli olacak. İşte de dediğim gibi başta fırsatlar var önünüzde, görmüyorsunuz, yardım istemiyorsunuz. <laughs> Kimse bana yardım etmesin, bana yardım edecek kimse yok deyip belki de yanı başınızda duran fırsatları kaçırıyor olabilirsiniz. Sevgili oğlaklar, bu konuya da dikkat etmeniz gerekiyor. Oğlaklar bu hafta suskun. Zaten suskunlar. Oğlaklar biraz suskun, yardım da istemiyor. Biraz konuşması gereken bir dönem. Gerçi olumlamanıza bakmak istiyorum. Ee, kaçırmayın bence bazı şeyleri. Kaçırıyor olabilirsiniz. Hadi bakalım. Zenginlik. İhtiyacın olan bolluk ve zenginlik sana geliyor. Bunun nasıl olacağından evren sorumlu. Sen sadece iste, sürprizlere hazır ol. Olumlaması bolluk ve bereket bana akarak geliyor. Hayatımın her alanında maddi ve manevi zenginliği kabul ediyorum. O kadar güzel bir şekilde oldu ki hem maddi hem manevi yoksulluktan dolayı bu olumlamayı yapın lütfen. Tekrar okumak istiyorum sizler için. Bolluk ve bereket bana akarak geliyor. Hayatımın her alanında maddi ve manevi zenginliği kabul ediyorum deyin. Bu hafta için çok önemli olacak bu olumlama sizin için. Umuyorum çok daha güzel zamanlar geçirirsiniz. Bu enerjiyi aktive eder, artık fırsatları görebilecek bir enerjiye sahip olursunuz. Benim söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Ee, beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olup bana destek olursanız hype özelliğini kullanıp benim daha fazla kişilere ulaşmama vesile olursanız da ayrıca sevineceğim. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgili oğlaklar.